Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Amerika Türkiye'ye kilitlendi. Önce Yunan, şimdi orası. Bölgeye yüzlerce insansız deniz aracı konuşlandıracak. Gerilimi artıracak hamle geldi. Amerika beşinci filosu Kızıldeniz'den Basra Körfezi'ne kadar olan bölgeye yüzlerce insansız deniz aracı konuşlandırmaya hazırlanıyor. Askeri tehditleri ve yasa dışı faaliyetleri araştırmak için denizde yapay zeka araçlarını devreye alan Amerika, yüzlerce insansız deniz aracıyla Orta Doğu'yu ve Kızıldeniz'i abluka altına almayı planlıyor. Amerika beşinci Filosu Komutanı Amerika ve müttefiklerinin önümüzdeki yaza kadar Kızıldeniz'den Basra Körfezi'ne doğru devriye gezen yüz U S F'den oluşan bir kuvvet oluşturmak istediklerini dile getirdi. Geçtiğimiz günlerde Amerika'ya ait bir deniz taşıma aracı büyük zırhlı araçları Yunan adasına indirirken görüntülenmişti. Amerikan Sahil Güvenlik Akademisi'ndeki konuşmasında Amiral Yardımcısı Brad Cooper, yapay zeka ile birleştirilen insansız deniz araçlarının okyanusta her türlü bilgiyi müttefiklerin hizmetine sunacağını söyledi. elli adet insansız deniz aracının Repmus iki bin yirmi iki tatbikatında boy gösterdiğini hatırlatan Cooper, birbirleriyle bağlantılı U S F'lerin üç yüz altmış derecelik yüksek kapasiteli kameralara sahip olduğunu ve uydular tarafından kontrol edildiğini kaydetti. Cooper, geçen her şeyi görecekler, fotoğraflarını çekecekler ve sonra yapay zekayı kullanarak haritalandıracaklar. Onu donanma komuta merkezine iletecekler. Balıkçı teknesi mi? Tamam, önemli değil. İran Devrim Muhafızları gemisi mi? Tamam, bu çok önemli değil. Yoksa ortada bir şey mi var ifadelerini kullandı.